Ankara Anlaşması vize kategorisiyle Birleşik Krallık'ta yaşayan birçok vatandaşımız bulunuyor. Bununla birlikte bu vizeyle İngiltere'ye yerleşmek isteyen, bunun planını yapanlar da hala mevcut. Peki vize başvuruları devam ediyor mu? Hükümetin yardım paketinden Ankara Anlaşmalılar da yararlanabiliyorlar mı? Merak edilen bazı soruları Immigration Connection firması direktörü göçmenlik hukuku uzmanı Nüsra Şahin'e sorduk.
Merhaba herkese. Immigration Connection'dan Nusra Şahin ben. Göçmenlik hukuku uzmanı olarak sizlere Ankara Anlaşması ve koronavirüs gündemi üzerine bazı bilgiler vereceğim. Ana soruları toparladım. Gördüğünüz gibi evden bağlanıyorum. Eminim birçoğunuz evden çalışıyorsunuzdur. Bunun hem avantajlarını hem dezavantajlarını yaşıyoruz hep birlikte. Alışmaya çalışıyoruz. Bu videoyu da sizlere gene ev yapımı bir video olarak gönderiyorum. Öncelikle bu salgın sürecinde hem ülkemiz hem Birleşik Krallık'taki gözlemlediğimiz şekilde hem Avrupa'da hem de Birleşik Krallık'ta çok ciddi anlamda sıkıntı var. Hem sosyal hem toplumsal hem ekonomik anlamda hem de sağlık anlamda, bireysel anlamda insanlar kaygılı. Öncelikle bu süreçte herkese bol sabır, bol şans, bol sağlık diliyorum. Her şeyden önce sağlık. En azından şu dönemde bunun farkındayız her birimiz. Toplum olarak da birbirimizi destekleyerek, toleransla işbirliğiyle bu zor günlerin üstesinden gelebileceğimizi umut ediyorum. Biz de Immigration Connection olarak göçmen toplumumuza elimizden gelen desteği veriyoruz. Sorular yoğun. Aslında birçok soru var. Bu soruların cevaplanabilmesi için verilerin toplanmasını bekleyerek, daha sonra bu verileri değerlendirerek hareket ediyoruz. O yüzden hemen soruların cevabı çıkmayabiliyor. Ben şu zamana kadar aldığımız sorular üzerinden hem Türkiye'de olup Ankara Anlaşması başvurusu yapmayı düşünenler, hem Türkiye'de olup vizesini almış olup da gelememiş olanlar ya da ailesini getirecek belki bazı aksaklıklar yaşadı bu kişiler. Bir de İngiltere'de gelmiş olanlar şeklinde 3 ayrı İngiltere'ye gelmiş ve Ankara Anlaşması'na yerleşmiş olanlar şeklinde 3 ayrı kategoriye sesleneceğim bu videoda. Umuyorum en azından temel soruları cevaplayabilirim. Bu sayede hala haberdar olmamış olanlar varsa bu genel bilgileri almış olurlar. İlk olarak Türkiye'de vizesini almış ancak seyahat edemeyen bir grup var. Bizim müvekkillerimize bilgilendirmeleri yazılı blogumuzdan yaptığımız yazılar, blogda yayınladığımız yazılar, yine videolar, yine e-mail yazışmaları, telefon konuşmalarıyla desteği verdik, gereken desteği ve hali hazırda da cevaplanmamış şeyler var, kısımlar var. Şimdi bir aylık bazılarımız Ankara Anlaşması'nı aldık ve Bir aylık girişimizi yapamadık. Çünkü bir aylık süre içerisinde bu salgın ortaya çıktı. Bu kişiler hali hazırda bekliyor arkadaşlar. Beklemeye de devam etmenizi tavsiye ederim. Çünkü normal koşullarda vinyet ötelenebiliyor. Ancak bunu bir ay sonrasına mı, 3 ay sonrasına mı öteletelim, bunları bilmiyoruz. Uçuşların kapalı olma durumu ne zaman sona erecek bilmiyoruz. Bir de bunun ücreti var, 169 pound. Bu 169 poundluk ücreti ödediğinizde ileride bir gün geri almak isteyeceksiniz. Buna ilişkin belki bir fon çıkacak, bir şey olacak. Şu an bence acelesi yok. Çünkü hakkınız kaybolmuyor. Vizenizi aldınız. Bununla ilgili biz Home Office'la yazışma halindeyiz. Yani daha doğrusu sorularımızı gönderiyoruz. Bize gelen dönüşler hali hazırda değerlendirmeler devam ediyor şeklinde. O yüzden tekrar iletmiş olayım. Yani buradan topluma iletmiş olayım ki bu konuda bir gelişme olursa duyururuz, herkesle paylaşırız. Bizim amacımız ücretsiz bir şekilde, hatta başvuruya da gerek kalmadan bu vinyetlerin üzerindeki kısıtlamanın kaldırılmasını sağlamak üzere. Yani bu yönde bir talepte bulunduk. BRP kartları dediğimiz BRP kartı, Residence Permit, Biometric Residence Permit'lerde, postanelerde bekletilsin, geri gönderilmesin dedik. Normal koşullarda belli bir süre bekler, sonra gider ama geldiğinizde onları orada bulamayabilirsiniz. Dolayısıyla yani izlemeye devam edin, takip etmeye devam edin sosyal medya kanallarımızı da. Ancak böyle hemen hemen haber alalım tarzı bir durum olmadığı için olabildiğince sabırlı, esnek olmanızı rica ediyorum. Çünkü bu veri akışı, bu verilerin değerlendirilmesi, bu iletişimin takibi hiçbir kurumun, hiçbir devlet ya da özel kurumun planlayabileceği ve hani önceden hazırlıklı olabileceği bir durum değil. Hali hazırda çok ciddi anlamda birçok kurum arasında veri akışı çok sıcak. O yüzden sizlerden anlayışla e-mail yoluyla yazışmalarınızı önemli rica ediyoruz. O yüzden Türkiye'den vizesini almış ve girememiş olanlar vize kategorisi ne olursa olsun bu konudaki açıklamaları bir toplu olarak bir görelim. Ona göre yol çizelim. Olmazsa uçuşlar açıldığı zaman vinyet öteleme, yani o bir aylık girişlerin ötelenmesi gibi bir yol seçilecek. Bu konuda ödeme mecburiyeti doğabilir. Bu bilgiyi vermiş olayım. Bir diğer kısımda Ankara Anlaşması başvuruları, ilk başvurusu yapacak olanlar bu başvurular devam etmiyor zannediyor. Bu konuda sorular alıyoruz. Bu başvurular devam ediyor arkadaşlar. Brexit'te ötelenme ihtimali konuşuldu ancak Boris Johnson dedi ki hayır, Brexit tarihinde öteleme yapmayacağız. Bu yüzden görüşmelere as soon as possible, yani hemen olabildiğince mümkün olduğunca çabuk bir şekilde döneceğiz, devam edeceğiz dedi. Eğer böyle bir kararlılık varsa devam edecekler demektir. Dolayısıyla kesinlikle Ankara Anlaşması daha da uzayacak gibi bir rehavete kapılmayalım. Tabii ki şu an önceliğiniz sağlığınız, önceliğiniz aileniz. Şu an bunları başardıktan sonra gördüğümüz kadarıyla birçok kişi evdeyim, sosyal hayatım zaten kısıtlandı. Dolayısıyla çok rahat dosya hazırlayabilirim diyerek dosya hazırlamaya başlamış durumda. Dosya hazırlayanların da hızlandığını görüyoruz. Ben kesinlikle ekonominin koronavirüs salgını arkasından maalesef bunu hani söylerken tabii ki kesinlikle Sevinçle söylemiyorum. İngiltere'nin buradan çok çok daha parlak diğer Avrupa ülkelerine ve Türkiye'ye göre çok daha dengeli bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. İngiltere'nin ekonomiyi sonlandırmadan, kaosa sürüklemeden bu süreci nasıl atlatacağını en başta düşündüğünü görebiliyoruz. Ekonomik olarak da Birleşik Krallık koronavirüs arkasından girişimciyi, iş yapan kişiyi destekleyecek güce sahip. Bir atılım düşünenlerin bu süreci bekleme süreci olarak değerlendirmesini tavsiye ediyorum. Önümüzdeki bir ay içerisinde dosya hazırlayıp birkaç ay içerisinde sonuç bekleyip belki bir 4 ay sonra, 5 ay sonra burada yeni bir başlangıç yapabilirler. Bu da önerilerden bir tanesi iletmiş olmak istediğim. Üçüncü soruda Ankara Anlaşması ile gelmiş olan üçüncü konu, yeni bir sorunun etrafında bu ekonomik destek paketi ile ilgili bir soru değil onlarca sorumuz var. Ankara Anlaşmaları ekonomik destek paketinden yararlanmalı mıdır? Hakkımız varsa kullanalım mı? Bu bizim uzatma başvurumuzda önümüze bir engel olarak çıkar mı? Gibi sorular var. Arkadaşlar, ekonomik destek paketinde public funds değildir ama public funds ile ilgili kısımlarda daha bilinçli davranmanız lazım. Evet, o kısma geleceğim şimdi. Fark ettiyseniz işçilere yönelikti ilk paket. Arkasından self-employed kişiler için, yani kendi işini yapan kişiler için bir yayın yapıldı. Bu daha çok şahıs firmalarına yönelikti. Orada ayrımcı davrandı hükümet. Dolayısıyla biraz baskı var üzerlerinde hala. Limited şirketlerle ilgili bir açıklama olur mu bilmiyoruz. Bununla ilgili kurallar, kıstaslar var. Ben sole trader olarak, şahıs firması olarak yeni kaydoldum. Hemen yardım almak istiyorum dediğiniz zaman bu mümkün olmuyor gördüğümüz kadarıyla. Tabii ki muhasebeciniz yetkilidir. Hali hazırda finansal mali kısımla ilgili kararları, incelemeleri onlar yapacak. Ancak lütfen ilk başta belirttiğim uyarıyı burada da tekrarlayayım. Birçok muhasebeci arkadaşımızla görüştük. Hali hazırda onlar da bizimle aynı durumda. Hem birbirimizle iletişim halindeyiz, hem kendi içimizde hem de kurumlarla iletişim halindeyiz. Dolayısıyla çok ciddi bir veri akışı var ve gündem çok sıcak. O yüzden hemen telefonları sarılalım, hemen ben ne yapayım falan diye bir cevap alayım gibi bir aceleciye girmeyelim. Niye bunu tavsiye ediyorum? Çünkü herkesin background'da, arka planda bunu araştırıp size sağlıklı bilgi verme ihtiyacı var. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde yeni açıklamalar olursa, bu bilgiler güncellenirse tekrar tekrar yenilenecektir. Yazılı olarak sizinle paylaşılan bilgileri iyice takip edin. Biz de şu an göçmenlik hukuku açısından bakacağız. Dolayısıyla hani kimin hangi paketi hak ettiği, neyin nasıl olduğu konusunda eminim muhasebeciler çok güzel değerlendirmiştir, açıklamışlardır, videolarla, yazılarla paylaşmışlardır. Kimi mükelleflerine Mesajlar, e-mailler gönderiyorlar. Sağ olsunlar, son derece güzel bir işbirliği var o konuda da. Toplumla paylaşım var. Müthiş. Ve bizim görevimiz burada Ankara Anlaşması göçmen hukuku açısından bakmak. Eğer haklarınız varsa ve yasal olarak öyle bir paket size önerilmişse kullanın. Bu bir salgın dönemidir, bu bir global krizdir. Hem 180 gün koşulu hem de ekonomik anlamda darboğaza girmiş olmanız sizin önünüze bir engel olarak herhangi bir vize reddine yol açacak şekilde çıkarılmamalıdır. Tabii çıkarılmayacaktır gibi bir sözü ben veremem tabii ki. Ancak ben bir hukuk uzmanı olarak oradaki kanunu insan hakları üzerinden, Ankara Anlaşması'nın süresiz oturum kanunu üzerinden, Ankara Anlaşması'nın kendi ilk başvuru uzatmaya ilişkin paragraflar üzerinden, gene benzer emsal davalar üzerinden, daha önceki deneyimlerim üzerinden analiz edebilirim. Dolayısıyla verdiğim bilgi de bu analizin bir sonucu. Kesinlikle tavsiyem önceliği kendinize vermeniz, sağlığınız önemli arkadaşlar. Her şeyden önemlisi bu süreci sağlıkla, mutlulukla, rahat bir şekilde geçirmeniz önemli. Göçmensiniz. Bir başka ülkede şu an belki işinizi kaybettiniz, belki kiranızı ödeyemeyecek durumdasınız, belki hali hazırda yeme içme gibi bir çok basit temel ihtiyaçlarımıza ilişkin ihtiyaçlarınız var. Dolayısıyla şu aşamada çok komplike düşünmenin bir anlamı yok. Öncelikle bu süreci geçmemiz lazım. Siz önemlisiniz, değerlisiniz. Bizim de çabamız maksimum derecede sizlerin rahat ve esnek geçirmesi için gereken bilgi neyse onları bulmak. Dolayısıyla yayınlarla, blog yazılarıyla, videolarla bu gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Müvekkilin lehine değerlendirmeye devam edeceğiz. Çünkü benim orada tutumum genelde şöyle olmuştur. Kişi haklarını kullansın, bunu açıklamak bana düşsün. Yani bir hukukçu olarak bunu üst yazıyla, müvekkilin o zamanki o tarihçesi nedir, ne kadar kazanmış, salgın nasıl etkilemiş, bütün bunları muhasebecinizle koordine bir şekilde anlatabilirim uzatmanızda. İlle tabii ki ekonomik darboğaz oldu ama arkasından belki başarılı bir şekilde devam ettiniz. Belki o sizi birkaç ay etkiledi ama ondan sonra bir iş değişikliğine gittiniz. Herkesin hikayesi farklı olacak. Önümüze uzatma ve süresi oturum dosyaları geldiğinde yaşadığınız dönem bu salgınla ilintisini kurarak bir legal representation dediğimiz üst yazıyla göndereceğiz. Orada sadece Ankara Anlaşması değil, aynı zamanda insan hakları üzerinden de haklarınızı tartışmaya açacağız. Dolayısıyla şu an önemli olan sizsiniz. Haklarınız neyse kullanın. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza iyi bakın. Bir derdiniz, ihtiyacınız olursa derneklerle paylaşın. Eşinizden, dostunuzdan yardım istemekten utanmayın, çekinmeyin. Öğrenin, takip edin, bilin, bildirin, paylaşın, imece yapın, işbirliği yapın. Şu an toplum olarak her şeyden önce kendimize iyi bakmaya ve bu süreci sağlıklı bir şekilde geçirmeye ihtiyacımız var. Tabii ki bütün paketlerden yararlanabildiğiniz bütün paketlerden yararlanın. Sonrasında başvurunuzu uzmanlar zaten ellerinden geldiğince doğru bir şekilde haklarınızı savunarak yapacaklardır.
Teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Sorular olursa lütfen çekinmeyin. Sosyal medyada birçok kanalımız var mesaj atabileceğiniz. Oralardan ulaşın bize. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı, sevgi dolu, bolluk, bereket dolu bir bu dönemin arkasından ve bu dönemin devamında günler diliyorum. Her zaman rahat olun ve umutla bakın.